YouTube kanalına hoş geldiniz. Akşam hava kararırken bir canlı yayın yapmıştık biliyorsunuz mavi dil hastalığıyla ilgili. Akşama da inşallah Allah nasip ederse yapabilirsem et piyasası, karkasla ilgili, etle ilgili son güncel bilgileri piyasaya beraber bakacağız diye konuşmuştuk. Fırsatımız oldu. Mavi dilden bahsettik. Onu izlemeyen arkadaşlar varsa sanıyorum 2 saat falan almış, anca olmuştur. 2-2,5 saat. Mavi dil hastalığından ithalatın durduğundan bahsetmiştik. Orayı orada hallettik. İzleyemeyen varsa hala mavi dil hastalığını videomuzu canlı yayın yapmıştık. Onu izleyebilir. Diğer bir konumuz da en önemli konumuz et piyasası. Et biliyorsunuz arkadaşlar, katılan arkadaşlara şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ederim. Sanıyorum pazar günü bir canlı yayın yapmıştık. Yakın bir zamanda et piyasasının yükseleceğinden bahsetmiştik. Beklentinin oluştuğunu, şartların oluştuğunu, yükselişin yakın zamanda geleceğini konuşmuştuk ki o beklenen yükseliş geldi. Tabii yeterli değil bu yükseliş ama devamı da gelecektir. Uzun zamandan beri yatayda olan piyasa için umut verici. Zaten ben bunu hep söylüyordum. Yatayda olması piyasanın önemli. Yatay olması iyi. Sürekli yatayda gidecek değildir. Elbet yukarı vuracaktır diye. Yatay piyasada gitti ve bu beklediğimiz yükseliş geldi. Ben bundan nereden haberiniz oluyor diye arkadaşlar var. Arkadaşlar şu an Türkiye'nin her tarafına Allah'ın izniyle hakimiz. Birçok takipçimiz sağ olsun her yerden. Mesela dün ben bir güncel karkas et fiyatlarını sordum takipçilerimize. Türkiye'nin her yerine sağ olsun takipçilerimiz var. Aldığım notlarda mesela kısa kısa şimdi şöyle bahsedeyim. Mesela dün Kırşehir'de arkadaşlar almıştı. Buradaysa da yine söyler. 360'ı gördün söylüyor Kırşehir'de. Mesela Erzurum'dan bir arkadaş yazdı arkadaşlar. 345 liraya. Bunlar yağsız kesimler dananın. İstanbul'da biri yazdı yine 380 liradan kestirdiğini Avrupa yakasında. Zonguldak 370, Muş 340. Bunlar öğrendiğimiz şeyler arkadaşlar. Fiyatlar Türkiye'nin değişik şehirlerinden. Hepinize iyi akşamlar. Tugay buradaymış zaten. Kendisi de söylüyor zaten. Dün 365'e 15 gün vadeyle kesildiğini söylüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben bunu hep söylerim. Türkiye'de eti, fiyatını, piyasasını arkadaşlar Kırşehir belirler. Kırşehir'de yükseliş gelirse bilin ki Türkiye'de de yükseliş gelecektir. Bundan bahsettik. Bir de ikincisi arkadaşlar genel olarak bir piyasadan, et piyasasından bahsedelim. Sorunları dile getirelim. Bizim amacımız, bizim bu kanal açmamızdaki 1,5 sene önce amacımız üreticiyiz. Üreticinin sesi olmak, sorunlarımızı dile getirmekti. Bu sefer hem üretici tarafından bir de tüketici tarafından, malum ülkemizde et pahalı. Tüketici tarafından da Bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar malum ülkemizde bir enflasyon gerçeği var. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor. Enflasyonu düşürmek için de belli bir süredir et fiyatları baskılanıyor. Siz de biliyorsunuz. Enflasyon hissedilen şu an %40, %50. Tabi bu daha fazla bence de. Hissedilen %40, %50 ama bir yıldır et fiyatları hemen hemen aynı. Aradaki sıkıntı bu işte arkadaşlar. Şimdi bizim şunu kabul etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İnsanlara biz ucuz et yediremeyiz. Her şeyin bir maliyeti var. Her şeyin bir değeri var. Girdi maliyetleri yüksek, besi materyalleri yüksek. Yurt dışından ithal et geliyor, karkas et geliyor. O yüzden her şeyin bir değeri var. Biz bu yüzden vatandaşa ucuza et yediremeyiz arkadaşlar. Ucuza et yedirmek, vatandaşa ucuza et yedirmek için uğraşırsak eğer ne olur? Bu sefer üretici tarafını kaybederiz arkadaşlar. Vatandaşa ucuz et yedirmek için çabalayacak ne olur? Ayağın biri gider. Üreticiyi kaybederiz. Kimseye zarar etmememiz lazım. Yani vatandaş ucuz et yesin diye üreticiyi kepenk kapattıramayız. O zaman seneye 1000 liraya yeriz eti. Bunu söyleyelim. Üretici para kazanamazsa ne olur? Kaçar. Başka yere gider arkadaşlar. Başka iş yapar insanlar. O yüzden bunun önüne geçmemiz lazım. Süt fiyatları düşük. Yerli besi danaların fiyatları düşük arkadaşlar. Biliyorsunuz 800 binle 1 milyon arası ortalama Türkiye'ye ithal yurt dışından ithal besi danası geliyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Ne oluyor bu da? Yerli üretim düşük. Anaç hayvanlar kesime gidiyor. Bakın üretici olarak herkes ithale karşı. Üreticilerin ithale karşı arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Yerli üretimden besi danasını bulamadıkları için Türkiye'nin de et ihtiyacını karşılayabilmek için ete ihtiyacımız olduğu için mecburen ithale gidiyor arkadaşlar. Üretici ithalde besi danası et sorunu çözmeye çalışıyor. Et fiyatı baskılandığı sürece yerli üretici en büyük zararı yerli üretici görür arkadaşlar. Bir diğer husus da bu embriyo sistemini geliştirmemiz lazım. Embriyo sistemini geliştirip özellikle bu kısır diye kesime giden anaç inekler var. Hemen kolay kaçıp kısır diye kesime gidiliyor mesela arkadaşlar. Onlar embriyo sistemi geçirip o inekleri geri bu dengenin içine katmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar besihanelerin mesela %30'u %40'ı boş. Neden? Üretici piyasaya güvenmiyor.
Yerli üretimden kaçıyor. Bu sefer ithale yöneliyor. Neden? Çünkü yerli üretici önünü göremiyor arkadaşlar. Hani piyasada önünü göremediği zaman, insanlar güvenemediği zaman, piyasaya önünü göremediği zaman ne yapar? Kaçar, parasını çeker. Bakın bir üretici kolay yetişmiyor. Aileden gelme 50 yıl, 100 yıllık bir üretici böyle sürelerde yetişiyor. Bu insanları küstürmememiz lazım. Bu insanlar etten elini çekmemesi gerekiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi ithale yönelmelerinin sebebi bu. Bir önceki canlı yayında da yine birkaç saat önce yine bu mavi dil hastalığından da bahsettim arkadaşlar. Özellikle düvelerde, ineklerde o açıdan önemli. Birçok ithal yaptığımız ülkede mavi dil hastalığı nedeniyle şu an durduruldu. O videoda yayında arkadaşlar, izleyemeyenler de hala o videoyu izleyebilirler. Sorusu olan olursa da yine cevaplarız. Süt fiyatlarında, süt üreticisine desteklenmesi gerekiyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Süt üretici destek bölüyor. Buradan da onların sesi olalım. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, Yücel Güngör YouTube kanalında kaldığınız sürece Türkiye'deki en güncel bilgileri, piyasayı, son gelişmeleri, karkasta yükselişi, düşüşü, hastalık var mı, pazar açıldı mı, kapandı mı? Yani kısacası bütün piyasaya dair her şeyle en güvenilir ve en hızlı bir şekilde bu kanaldan öğrenebilirsiniz. O yüzden takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Kırıkkale Hayvan Pazarı videomuz yayında, salı günü yayınlamıştım. Biliyorsunuz dün, yarın da Allah nasip ederse ikinci bölümü var onun inşallah. İkinci bölümünü yayınlayacağım sabahleyin, bilginiz olsun. Pazarda Allah nasip ederse Kırşehir'e gelmeyi düşünüyorum. Bakalım sorusu olan varsa kısacası etle ilgili bunu söyleyelim arkadaşlar. İneklerin kesilmemesi gerekiyor, işin özü. Anaç hayvanların kesime gitmemesi gerekiyor. Tüketici zorda, üretici düzeltiyorum. Evet, tüketici de zorda, üretici de zorda. Üretici girdi maliyetlerinden şikayetçi, tüketici ucuza et yemediği için şikayetçi. Yani şunu söyleyebilirim. Hiç kimse arkadaşlar etin yükselmesini istemiyor Türkiye'de bakın. Özellikle üretici olarak vatandaşın yüksek et satmak, vatandaşı yüksek et yedirmek istemiyorlar. Ama her şeyin bir maliyeti var, her şeyin bir değeri var arkadaşlar. Enflasyon %40, %50 hissedilen, belki daha da fazla biraz ama et fiyatları bir yıldır hemen hemen aynı ya. Bu böyle giderse ne olur? Üreticiyi kaybederiz. Enflasyon oranında et fiyatlarının da artması gerekiyor arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce elimizden geldiği kadar sizi bilgilendirmeye çalıştım. Aldığım notlar vardı, araştırmalarım vardı. Hepsini sizlerle Paylaştım. Hepinize yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Yine YouTube'da katıl butonumuz aktif. Oradan katılıp destek olabilirsiniz. Emeğimiz karşılık kalmamış olur. Kırıkkale'den hepinize selamlar olsun. Hepinize sevgiler olsun. Teşekkür ederim tekrardan hepinize. Allah'a emanet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.